Dostum hayırdır? Kaçmaya çalışıyor musunuz?
Geliyor geliyor. <laughs> Bak bak geliyor.
Geliyor geliyor bak.
<laughs>
<laughs> Dön bakalım başa. Aha dostum gel bakalım buraya. Hop tutukladım. Sen boss'u mu yeniyorsun bakalım ha? He adamım? <laughs> Al bakalım şu kelepçeyi. En iyi çekimler birinciymişim. Merhaba. Nereye gidiyorsun? Yukarı gidiyor. Dostum bize çıkabiliyoruz. Tutukladım.
Arkadaşlar herkese Zıpır Canlar kanalının yeni bir videosundan selamlar, ben Can.
Ben de Zeki.
Bugün, bugün görmüş olduğunuz üzere tekrardan hapishanedeyiz. Ama bugün neyiz Zeki?
Bugün polisiz. Bugün polisiz dostum.
Bugün <laughs> Bugün polisiz.
Let's go. Gel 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 gel.
Gel gel gel. Nerede onlar?
Bura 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 gel gel.
Bak bak.
Dostum hayırdır? Geçmeye çalışıyor mu? Kaçmaya çalışıyor musunuz? Hapisten kaçmaya çalışıyor musunuz dostum?
Kaç.
Öyle bir duyum aldık.
Olmaz.
Bakalım gelen var mı?
Nerede bunlar?
Var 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 gelen var gelen var. Bekliyorum bekliyorum.
Geliyor geliyor. <laughs> Bak bak geliyor.
Geliyor geliyor bak. Geliyor geliyor.
<laughs>
<laughs> Dön bakalım başa.
Oğlum ne kadar keyif alıyorsun sen bu işten.
<laughs> Çok keyifli. Tutuklayınca başa atıyor.
Şimdi başa mı döndü bu?
Tutuklayınca başa atıyor beni de. O başa dönmedi. O birazdan hareket etmeye başlayacak. Sen tutukla. Etti mi hareket?
Ben tekrardan tutukladım. Evet.
Merhaba. Merhaba hanımefendi. Hiç tutuklan... Ya yine tut... <laughs> Yine tutukladı ya. O, o saldı galiba ya.
Başka biri mi tutukladı?
Ben tutukladım yine. <laughs>
Tam hareket edemiyor işte. Bekle hareket etsin. Bıraktım, bekle gelsin, kaçmaya çalışırken yakalayacağım.
Hayırdır dostum, buradan kaçış yok ya. Haberiniz olsun yani.
Pustum pustum.
<laughs> Gelmeyecek bence, ne diyorsun?
Bence de A F K sanki, hani hareket etmeyecek gibi.
O zaman gel şuradan bir gidelim diğer yola bakalım.
Gidelim.
Şuradan bakalım kaçmaya çalışan başka tutsaklar var mı arkadaşlar?
Bu arada biz ışınlanabiliyoruz, farkındasındır umarım.
Hayır. Nereye ışınlanabiliyoruz?
Bak depolama, hücreler, koridor, laboratuvar, o kısımlara ben ı- ışınlanabiliyorum şu an sağdaki o konum simgesinden.
Ha, şundan.
Aynen öyle.
Tamam, gerek yok ya.
Hatta şu şeyi ben de oynayacağım. Şu sondakileri yakalayayım.
Aha dostum. Sen gardiyanı mı yenmeye çalışıyorsun? Gel bakalım buraya. Gel bakalım.
Neredesin?
Hop tutukladım. Sen gel bakalım. Hemen ışınlanalım. Nereye? Depolama. Depolamada ne varmış?
De depo depolamada değil ya sanki orası.
Depolamada bir şey yok. Kaputta ne var? Sen varsın. Az önce birisi yemekhane gibi bir yerde boss'u yenmeye çalışıyordu şeyi. Koridor. Bakalım burada kim var? Laboratuvar. Laboratör. Burada kim var bakalım? Aa, aşağı düştüm. Bir daha gidelim. Yanlış koridora geldik. Laboratör. Bakalım. Burada biri var mı dostum? Ha, buradan geçemiyoruz. Hücreler. E zaten buradaydık.
Oradan geç. Oradan geçemiyorsun zaten. Aşağıdan gideceksin sen de. Hücre, suçlular gibi. Paslı yer var ya.
Yok yok, oradan gitmeyeyim ben.
Dur.
Acaba uzaylı savaşı yapan var mı ya?
Burası depo.
Boss savaşı.
Bak bakalım. Tutukla hemen.
Ben gidiyorum şimdi.
Burada gelen var mı arkadaşlar? Bakalım. Yok. Tamam.
Çok kötü öldüm.
Devam edelim. Şurada bir isim gördüm. Hemen koşuyorum, onu yakalayacağım. Dostum sen ne yapıyorsun bakalım orada?
Yakala onu.
Buradan nasıl çıkıyorduk? Çıkamadım ben buradan. Ha, şuradanmış, tamam.
Sels'e baktım da kimse yok ya Sels'te. Gördüm gördüm. Bir tanesi şeyi yakalamaya çalışıyor, gel.
Bir dakika, şurada ben birini gördüm. Bir ona bir selam vereceğim hemen. Bakalım.
<laughs> Yakalandın.
Dostum.
Yakalandın.
Sen boss'u mu yeniyorsun bakalım ha? He adamım? <laughs> Al bakalım şu kelepçeyi. Hadi bakalım. <laughs>
Gel gel. Kelepçeyle yanıma gel. Gel bak, beni takip et.
Geldim geldim. Merhaba. Keşke başa atmasa bizi ya.
Bak gel bak gel. Kaçıyor kaçıyor, kaçtı ya.
Burası niye açık?
Bak burada, bak burada gel. Burası bize açık dostum.
Bunu ben az önce tutuklamıştım. İn aşağı. İn.
Aha <laughs> yakaladım havada.
<laughs> Dostum. Hop. Hop, ben de yakaladım havada. <laughs> Çok keyifli ya. Polis oynamak çok keyifli.
Dostum bak şurada dans ediyorsun. Gel gel, seni gördüm bak gel. Bak sen dans ediyorsun.
Evet evet. En iyi çekimler birinciymişim. Merhaba.
Çok iyisin gel.
Çok iyi, hadi bakalım gidelim.
Gene aynı yerde büyük ihtimalle o arkadaş.
Bakacağız. <laughs> Çok keyifli değilim ya. İnsanları yakalamak çok keyifli.
Ama ama şey sayısı az ya. Kaçan hü- e, suçlu sayısı az. Suçlu sayısı fazla olsa aslında güzel olur.
Evet, daha fazla olması daha güzel olabilirmiş. Ben buraya elli kere dolandım geldim. Oradan kısa yol olduğunu bilsem <laughs> gelirdim.
Bak bak kaçıyor kaçıyor, buldum gene buldum.
Parkur yapa yapa geldim. Hop gel buraya gel.
Aşağı atladı aşağı atladı aşağı atladı, gelecek.
Tamam, yukarı gelecek, yukarı gelecek, yukarı gelecek. <laughs> Selam. Selamun aleyküm, havada yakalayalım. Gel gel, bize gel.
Mecbur buraya gel.
Gel gel, <laughs> gel gel. <laughs> Nereye gidiyorsun? Yukarı gidiyor. Dostum bize çıkabiliyoruz. Tutukladım.
Hareket etmeye başladığında da ben tutuklayacağım.
Aşırı keyifli arkadaşlar. Aşırı keyifli. Girin oynayın.
Bir yukarıda pustum, onu bekliyorum. Gelirse tutuklayacağım.
Aslında bir gün izleyicilerle polis ve ka- kaçan yapabiliriz. Ne dediniz? Çok keyifli olmaz mı? Hop gel bakalım buraya.
Dostum onu bir yukarıda bekliyorum. Gelirse tutuklayacağım, bak bana. Gel gel sen de yukarı gel, tutukla.
Hop. Heh, tutukladım tutukladım.
<laughs>
<laughs> Bir daha tutukladım. Adam oynayamıyor oyunu.
Aşağı düştü, en aşağı düştü tekrardan gel.
Geliyorum geliyorum şimdi. Bir daha tutuklayacağım aşağıda. Dostum buradan kaçamazsın biliyorsun değil mi? Biz varken asla.
Keşke onu da başı ışınlasa. Bir daha düştü aşağı.
Yok ya, bizi ışınlayıp duruyor. Gel bakalım. Seni havada yakalayabilecek miyim acaba? Aa, top gibi yuvarlandık arkadaşlar. <laughs> Yakaladım havada.
<laughs> Havada yakaladığın için bir dahakine aşağı düşüyor.
Çok iyi çok iyi.
Düştü aşağı tekrardan.
Düşsün. Düşsün düşsün. Sıkıntı geçemeyecek orayı. Sıkıntı yok. Başka yok mu ya kaçan?
Ben vallahi ben vallahi bunu en sonda bekliyorum. Gelirse en sonda yakalayacağım.
Bir oradan bir çıksak mı ya? O bir geçsin, sonunda yakalayalım onu bir daha.
Yakaladım.
Heh. Demek bir daha yakalandı ha.
Aşağı düştü.
Yakalandı yakalandı.
Gel bakalım. Aa, z- uçamıyorum. Uçamıyoruz arkadaşlar. Ne oluyor? Uçurmuyor bizi daha. Ben eee, şu anda başka bir yere gitmek istiyorum.
Dostum gizli bir yer buldum ben. Ben böyle bir yer olduğunu bilmiyordum gerçekten de.
Neresiymiş?
Bak sen burayı bilmiyorsundur. Ben bakayım bir nereye gittiğini öğreneyim.
Öğren bakalım.
Ha, dostum burası çok saçmaymış ama.
Tamam, şu an burada kaçan yok. Bir diğer tarafa bir gidelim. Burada var mı? Yani burada da yok.
Dostum kaçan kalmadı bence. Ne diyorsun?
Şeye gidebiliyor muyuz ya? Depolama. Depolamaya zaten giremiyorlar diye biliyorum ama. Ha, dur bakalım burada biri var mı? Yok gibi.
Kimse yok dostum şu an. Taba basarak kaç kişi olduğunu öğrenebilirsin bak.
Var. Ha, sen misin?
Sen varsın, ben varım, bir de bir o kaçan arkadaş var.
Hmm, evet.
Gel gel, sınırsız spor buldum gel.
<laughs> Hırsız spor. Koşu bandı. <laughs> O zaman arkadaşa bir daha mı gitsek ya?
Hayır ya, onu yeter bence artık.
Değil mi? O da kaçsın, o da kaçsın.
Aa, o da çıktı, o da çıktı, o da çıktı.
Evet arkadaşlar, kimseyi kaçırmadık.
Dostum kimse kaçamadı.
Kimse kaçamadı abi. Kolaydı bu arada. Çok keyifli ama ya polis oynamak.
Dostum kendinize iyi bakın, cici bakın. <laughs> Bence ne yapalım biliyor musun?
Kendinize iyi bakın aynen.
Ee, yayında bir gün arkadaşlar da gelsin, suçlu polis karışık olarak kapışalım.
Aynen, az önce ben de dedim ya onu.
Tamam doğru işte, söylediğine katılıyorum yani. Çok mantıklı bu arada. Çok eğlenceli olur.
Çok güzel olur. Aşırı güzel olur. Ama eğer polis biz olursak arkadaşlar, biz suçlu olalım. Onlar bizi yakalamaya çalışsınlar.
Olur olur olur.
Çok güzel olur. Evet arkadaşlar, dans ediyoruz. Hatta burada da biz varız. <laughs> İkisinde de biz varız abi. Evet. M V P olmuşuz. <laughs> Ne güzel de dans ediyorum.
Arkadaşlar
Şöyle şöyle de bir dans edelim.
kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bir el sallayayım size. Bay bay.
<laughs> Hoşça kalın. Bay bay.
Bir daha bir daha bir daha bir daha bir el sallayalım hadi.
Salla bakalım.
Bay bay.
Bay bay. <laughs>